tarih olarak da not edebiliriz. Şu şekilde 1871 tarih kullanılmış. Bir açık arttırmada bir iddialaşma olmuş dedemin rahmetliden duyduğum kadarıyla. O zaman derdi bir liranın bir kağıt liranın bir sarı liraya denk olduğu zamanlar 1700 sarı liraya aldım burasını derdi. Evet, siz küçüklüğünüze de geliyor muydunuz buralara? Tabii tabii ben burada yürümeye başladıktan sonra ben devamlı dükkanın içerisinde bulundum zaten. Şurada bir köşesinde bazen çuvalları sererler, oralarda uyur, uyurdum, gider gelirdim. Zaten ev, ev olarak da yakındık dükkana. Envanterimiz var mesela bulabildiğimiz en son 1951 yılı envanteri. O zaman envantere de herhalde Arapça bidayeti diye geçmişler. 1951 yılı bidayetindeki sayımda zuhur eden mevcudumuz diye geçirmiş. Şu anda bize çok komik ve ilginç geliyor ama o zaman demek ki kullanılan bir bu şekildeymiş.